düşünüyorum. Allah kime lanet edeceğini söylüyor. Bakara suresinin 159. ayet. İlk vereceğim örnek bu. 7-8 tane örneğim var. Birinci örnek bu. Yüce Allah buyuruyor ki evet. Estağfirullah. Bakara evet. 159. Buyuruyor ki Yüce Allah. Estağfirullah. İnnellezîne yektumûne. Ma enzelna minel beyyinati vel huda. Şu ayetin güzelliğine bakın Allah aşkına. Bir iyi dinleyin şu ayeti. Bir bakın nelere muhatabız. İnnellezine yektumune ma enzelna minel beyyinati vel huda min ba'di ma beyyennahu linnasi fil kitab. Kitapta insanlar için beyan etmiş olmamıza rağmen açık gerçekleri ve yol gösterici indirdiğimiz şu hükümleri gizleyenler innellerine yektumune keteme yektumu gizlemek demek. Yani insanlara ilan edilsin diye açıkladığımız kitapta ortaya koyduğumuz hidayet ve açık belgeleri gizleyenler var ya Ulaike işte bu adamlara yel'anuhumullahu Allah lanet edecektir. Ve la'inun Lanet edici özelliği olan ne varsa hepsi onlara lanet edecektir. Ne diyorlar bize biliyor musun? Biliyorsan bil. Bildiğini millete söyle. Ben. Kendine sak. Ya bu ayet ne olacak peki? Bakara 159. Ne yapacağız şimdi biz bunu? Bak bildiği gerçekleri gizleyenlerdir. Allah bunlara lanet edecek. Ebe kardeşim sen şimdi benden ne istiyorsun? Diyorsun bana ki beni memnun et ama Allah'ın laneti üzerine olsun. Bu şimdi bana iyilik mi ya? Bunu bana iyilik olsun diye söylüyor ha. Bir şey yazıyorsun, bir makale yazıyorsun. Adam diyor ki, sen delisin. Niye? Bak bu kadar milletin tepkisinin geleceğini düşünmüyor musun? Kardeşim bu dediğin doğru mu yanlış mı sen onu bana söyle. Şerefimi temin ederim her kelimesi doğru diyor. E ama yazma. Tamam. O zaman peygamberlerin gönderilmesi anlamsızdır. Niye? Hep aykırı şeyler söylüyorlar. Hangi peygamberin dediğinden milleti memnundu ya? Yok. Böyle bir şey olabilir mi? Efendimiz buyuruyor ki Kime bir soru sorulur? O sorunun cevabını adam bilir de cevabını söylemezse cehennemde ona ateş yularları boynuna do do dolanacaktır diyor. Ülci mehu min, min Ateşin efendim yularları onun boğazına dolanacaktır. Bildiği gerçeği gizleyenler. E niye biliyorsunuz o zaman? Hani demek istiyor ki adam, yani sen şimdi güneş ol ama ışık verme. Işık vermeyene güneş demezler. Işığın olsun, ısı verme. Güneş, güneş tarif edilmez böyle. Bildiği gerçeği söylemeyene Allah lanet edecek. Bir. Okuyayım mı? Başka da var. 174 verelim mi? Yok orada lanet gelmesi geçmiyor. Lanet geçenleri söylüyor. Lanet. İki. Ali İmran suresine bakın. Millet Kur'an'ı okur mu? Her tarafından dokunuyor. Bak şimdi. Keyfe evet. yehdillahu kavmen keferu ba'de imani. 86-87. Ali İmran 86-87. İmandan sonra küfür tercihinde bulunan insanları Allah nasıl hidayet erdirir ki? Ve şehidu enler rasul Peygamberin hak olduğunu biliyor. Ve cahumul beyina. Her türlü gerçekler onlara ulaşmış. Buna rağmen imandan sonra küfrü tercih etmiş. Bunlara hidayet eder mi Allah? Ülaike <laughs> işte bu adamlar cezaum. Hak ettikleri karşılıkları şunlardır. Enne aleyhim lanetallahi vel melaiketi vel nas Allah'ın da meleklerin de bütün insanların da laneti işte imandan sonra inkara dönenlerin üzerine olsun. Laneti gerektiren ikinci fiil imandan sonra inkarı tercih. Şöyle ayetler de var. Felanetullah ya'l kafirin. Allah'ın laneti kafirler üzerine olsun. Alel kâdibîn gerçeği, hakkı yalanlayanlar üzerine olsun. Böyle ayetler de var. Münafıklarla ilgili çok berrak bir ayet var bu lanetle ilgili buyuruyor güce Allah Tevbe suresi 68. ayette ve adallahu münafikine vel münafikati vel küffara nara cehenneme halidine fiha hiye hasbuhum Allah münafık erkek ve kadınlara ayrıca kafirlere cehennem ateşini vaat etmiştir İçinde sürekli kalmak üzere o cehennem onlara yetecektir çünkü Allah onlara lanet etmiş olacaktır Şimdi bakın, lanet kafirlerle ilişkili. Lanet hakkı yalanlayanlarla ilgili. Lanet münafıklarla alakalı. Lanet gerçeği gizleyenlerle alakalı. Gerçeği gizlemek küfürden bir alamet taşımaktır. Nifaktan bir alamet taşımaktır. inkardan bir parça taşımaktır. Gerçeği biliyorsa insan gizlemez, gizleyemez. Firavun'la alakalı bir lanet ifadesi var. Ama daha çarpıcı olanını söyleyeyim size. Lanet ta şeytanla ilişkilendirilmiş bir kavramdır. Allahu Teala kibir gösteren şeytana, iblise ve onun taraftarı olanlara Araf suresinin Arap suresinin ayetinde lanet kısmı yok. Saat suresinde var. Onu söyleyeyim. Saat suresinde 78. ay. Cenab-ı Hak Saat suresi 78. İblisi cennetten kovduktan sonra sen çık kovulmuşsun ifadesini ona yöneltiyor. Sonunda da diyor ki ve inne aleike laneti ila yevmiddi. Ta hesap gününe kadar benim lanetim yani rahmetimden kovulmuşluk senin üzerindedir. Lanet iblisten yana olmanın faturası. Yani lanet iblisliği beraberinde getiren çok çok tehlikeli bir mahrumiyettir. Bakın lanet ve gazap kelimelerinin beraber kullanıldığı bir ayet daha size söyleyeyim. Nisa suresinin 93. ayet. Bakın. Ve men yaktul müminen müteammiden. Kim kasten bir mümini öldürürse. Fe Nisa 93. Fe Onun karşılığı şudur. Cehennem bu. Cehennem. Haliden <değildir> fiyâ. Orada sürekli kalacak. Ve gadıballahu aleyhi. Allah ona gazap etmiş olacak. Ve le'anehu ve Allah ona lanet edecektir. Adam öldürmek, kasten insan öldürmek laneti beraberinde getirecektir. Çok daha toplumu bozanlarla ilgili bir lanet ifadesi de var. Bu arada onu da söyleyeyim. Sonra başka bir ayet okuyacağım. Rahat suresinde Yüce Allah buyuruyor ki Rahat suresinin 25. ayetinde Vellezine evet. yanqudun ahdallahi min ba'di misaqi. Verdiği sözden sonra Allah'a olan ahdini bozanlar, Allah'ın bisiştirilmesini emrettiği görevleri yapmayanlar ve yeryüzünde bozgunculuk çıkaranlar var ya, ulaike lehumul lanetu. Lanet onların üzerine olsun toplumun fesadına çalışan, verdiği sözü tutmayan ve Allah'ın emirlerine karşı lakayt davrananlar laneti hak edenlerdir. Rahat suresinin 25. ayetinde.